Herkese merhaba.
Herkese merhaba.
Biz bugün ters eve geldik ilk defa. Çok merak ediyordum.
Ters.
Evet ters. Dünyanı tersine çeviririm bak şimdi göreceksin.
Böyle bir evde yaşasak nasıl olur acaba?
<laughs> Aklımız şaşırır ya.
Değil mi? Evi gezelim.
Ya.
Bir de buralarda böyle değişik bir şeyler varmış. Oraları da gösteririz.
Evet şuralara falan bakalım.
Bir bakalım neler varmış.
Gezelim. İzmir'dekileri de fikir olur.
Haydi bu taraftan, bu taraftan, bu taraftan.
Hadi gidelim. Ha var.
Hadi yürü.
Yürü. Çok güzel yalnız. Her şey var burada. Hepsini tek tek gezeceğiz. Hepsine bineceğiz bak ha. Duydun mu?
Peki önce neye?
Önce ters ev.
Ters eve. Hadi gelin şuraya bir girin.
Gel anne.
<laughs>
Ay nasıl yapmışlar hayatım bakar mısın? Ay üstüme düşmez değil mi bu?
Yok be, şey değil ya. Hadi.
Yatak yukarıda, nasıl yatacağız buraya? <laughs> Çocuk şok oldu şu anda. Baksana perdeleri falan nasıl yapmışlar. Halılar yukarıda. E açabiliyor musun bunlara? Kıyafet falan var mı acaba? <laughs> Yokmuş. Buraya bakalım. Aa. Gerçekten mobilya yalnız. Hani böyle kartondan falan maket bir şey de değil. Bildiğiniz mobilyaları koymuşlar ters ters ya. Bu da mı mobilya? Ellesene. Boyum, boyum yetmiyor.
Yok yok değil.
Size yeni evimizi gezdiriyoruz. Şimdi burası yatak odasıydı. <laughs> Burası yatak odamız.
Ev vlog mu?
Evet. Burası Hasan'ın odası şimdi gelin.
Hasan'ın odası.
Hasan'ın odası. Yani böyle bir ev hayatınızda görmediniz. Bu dekorasyon bana ait. Mimarı benim. Çantan yukarıda kalmış. Nasıl alacağız şimdi onu? Alamayacak mıyız? Eyvah. E yatak? Yatamayacaksın. Evet diyor. Aa, yatağın yukarıda, gel yatırayım seni. Gel.
Yatırmıyor.
Yatırmayayım mı?
<laughs> Yatır bak.
Dedi şu dokun.
Düşer mi? Yere koymamışlar anneciğim. Havaya koymuşlar. Aşkım çanta kafana düşüyor. Banyomuz burası.
Çok merak ettiğim bir şey var.
<gasps>
Bunun içinde bir şey yoktur herhalde de. Evet. <laughs>
Ay.
Burası banyo.
Anneciğim tuvalet yukarıda.
Çamaşır.
Çamaşırları ben nasıl atacağım? Hayatım demedim mi şunu böyle biraz daha aşağıya doğru yap diye. <laughs> Üst kata çıkalım hadi.
Hadi bakalım.
Gel.
Geldik geldik. Yok geldik anneciğim bak.
Ya bu nedir ya?
Ama sen şimdi buraya üst katı dedin ama burası aslında alt kat hayatım. E ters çıktık ya.
He. Doğru, burası giriş aslında.
Tabii burası giriş aslında. Hasan oyuncaklara bakmalısın.
Size bir şey.
Ayağıma hiçbir oyuncak değmiyor. <laughs> En güzel hayal ettiğim çünkü hepsi havada.
Neden? Neden?
Hasan hadi dağıt bakalım. Hadi dağıt. Dağıtamazsın çünkü. Gerçekten hayal ettim. Bu evi alalım. Bu evi biz alalım.
Bu evde başın döner be.
Dönmez hayatım. Ben alışırım bak ayağımın altında hiçbir şey yok. <laughs> Hepsi yukarıda. Çay içtik, bardaklar havada kalmış.
Şuraya bak, tavla.
Bardaklar havada kalmış. Bizim ev sihirli.
Arkadaşlar bunlar havada yani. Biz biz ters çekmiyoruz.
Evet biz ters çekmiyoruz. Baksana televizyona. Aslında ben buradayım. Ben yerdeyim. Televizyon havada.
Şimdi biz burayı yeni çözdük. Şurası giriş kapısı aslında.
Evet burası dış kapı.
Biz ikinci kattayız ama ters olduğu için.
Birinci kat aslında.
Evet. Bir de ev yamuk duruyor. Ev gerçekten yamuk bu arada yani.
Evet ev yamuk çünkü çatı yerde. Arkadaşlar bu nasıl bir mutfak? Ama buzdolabı ters böyle oluyor ya.
Bir de ma marka da var burada.
<laughs> Bu aynı gibi.
Aç bakayım.
Evet her şey, her buzlukta bir şey var mı acaba?
Aç bakayım. Oğlum.
Bak tabak koymuşlar.
Oğlum gerçek dolap ha.
Evet hepsi gerçek arkadaşlar böyle perdeler, ankastre bile var. Ankastre ya. Bakayım çalışıyor mu?
Yok canım, kablo takılı değildir.
Hepsi gerçek, hepsi. Bak bu bile tersten açılıyor. <laughs> Bu bile tersten. Komşu. Komşu bana kahveye gel. Gelmeyecekmiş. Başım dönüyor sizin evde diyor. <laughs> Hayatım arabayı çekmişler kapının önünden.
Nereye çekmişler?
Arabayı çekmişler, araba yok.
Ona bak.
Araba yok.
Araba nerede?
Arabayı çekmişler.
Aa, yukarıda.
Yukarı çekmişler arabayı.
<laughs> Bu ne, burası açılıyor mu?
<laughs> Açılıyor.
Hı.
Arabayı yukarı çekmişler.
Dur bakayım.
Bakar mısın?
Arkadaşlar bu araba da tabii ki de maket.
Bir yıkamaya götür arabayı.
Evet, biraz ters olmasına rağmen içi kirlenmiş.
<laughs> Gerçekten biz ters evde yaşamalıyız. Hele ki bir elli bir altmış boyundaki biz kadınlar bak perde için kocalarınıza yalvarmanıza gerek yok. Bak alttan takıyorsunuz. <laughs> Çok basit.
Peki mutfak ne olacak? Hadi bulaşıkları koy.
<laughs>
Hadi bulaşıkları koy. Hadi koy koy.
Bulaşıkları koyamamıştı. Koyarken o dökülecek, kırılacak, yenisini alacağız biz yani.
Demek ki olmazmış.
Olmazmış. Yani perde dursun diye perdeyi de yapıştırmışlar. Bakar mısın?
Burası.
Aa.
Burası Hasan'ın odası.
Burası Hasan'ın oyuncak odası.
Ve oyuncaklar da o kadar güzel yerleştirilmiş ki hiç dağınık gibi de görünmüyor.
Aynen. Yok dağınık değil.
Ha, tekerleği kırmışlar bir tane, bak bu değişik. Bu, bu bir detaydır.
<laughs>
Bu detay önemli. Çünkü ötekiler hep böyle konmuş.
Evet bebek parçalanmış. Bir de parçalanmış bir bebek var orada. Kafası yok bebeğin.
Evet. Ha bak o da detay. Evet, o da güzel.
Tabii bunu onlar mı yaptı? Gelenler mi kopardı o kafayı?
Saçmalama, onu nasıl koparacak?
Ne var şöyle boyu uzun birisi.
Tamam hadi kopardı, geri mi yapıştırdı?
Hayır hayatım kafayı koparmıştı.
Böyle yani ters ev. Hadi biraz da dışarıya gezelim ya.
Dışarı gezelim mi?
Dışarıya gezelim. Ama şu an hava soğuk. O yüzden o aktiviteleri yapamayacağız. Hava güzel olduğunda kesinlikle geleceğiz.
Gelelim, çok şey var. Böyle zipline var, yok zıp, büyük zıplama var.
Aynen.
Roller coaster gibi şeyler falan varmış burada. Biz bilmiyorduk.
Çok değişik şeyler var, aktiviteler. Hepsi birbirinden güzel. Şimdi şöyle biraz turlayalım orada. Hava soğuk çünkü. Hadi gidelim.
Tamam, hadi gidelim, yürü bakalım.
Yürü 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 yürü.
Tut elinden. Arkadaşlar çatıdan su akıyor da çatıya bakmaya geldik. Bura çatı.
Çatı. Burası çatı. İşte bak Halil'in dedi. Ya burası sizce gerçek evi ters çevirmiş olabilirler mi ya? Gerçek ev değil. Böyle sadece altta ufak bir temel var.
T yaptıklarını düşünün. Şöyle T şeklinde kalın ama tabii T. Onun üstüne giydirme yapmışlar. Ev değil yani, duvar mı var değil.
Öyle şey yani şey konteyner herhalde. Konteyner evler oluyor ya, onlardan galiba.
Hayır bak yanlar bile tahta. Dediğim gibi T şeklinde T'nin üstüne oturtmuşlar ama tahta yani.
Ha.
Beton beton yok. Beton içi.
Ay! Arı!
Run.
Arı!
Allah Hilal kocaman.
Ay!
A few moments later.
Tabii gördü benim gibi tatlı kızı gelir yani.
Kamerayı al, kamerayı al. Al kamerayı, kaç.
Kaç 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 kaç.
Kaç.
Aa, şu an hava çok soğuk. Ben çok üşüdüm. Artık gidelim bence.
Size bir şey söyleyeyim mi? Biz yola çıkarken on dakikalık mesafede hava güneşliydi. Biz buraya geldik. Şu an şu an şey değil, Erzurum'da falanız sanki.
Donduk. <laughs>
Arkadaşlar bakın arkada da güzel şeyler var. Onları da bir dahaki sefer.
Ay evet.
Bir dahaki sefer gelelim.
Onlara bir dahaki sefere geleceğiz. Ben burayı çok beğendim.
Ben de.
Sen beğendin mi? Beğendim. <laughs> Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ne yapıyoruz? Videomuzu beğenip yorum yapmayı da unutmuyoruz. Sizleri seviyoruz. Hasan.
Bak hava buz gibi, nereye geldik?
Hasan sizleri seviyoruz de. Sizleri seviyoruz. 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 Gidelim dönüyoruz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hadi bay bay.
Ben buradan gidiyorum. Siz nereye gidiyorsunuz?
Buradan gideceğiz. Buradan gideceğiz.
Buradan gidiyoruz.